Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yayınımıza başlayalım. Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı vakitler diliyorum. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Hemen ses ve müziğe bir bakacağım müsaadenizle. Evet, ses var, müzik var. Çok şükür yayına devam edebiliriz. Haydi hızlı hızlı. Haydi hızlı hızlı, ıp hızlı. Evet Demre abla hoş buldum. Teşekkür ederim abla, sen de hoş geldin. Haydi beğenilerimizi de yapalım. Enerjiyi düşürmeyelim. Haydi gençler, kendini genç hissedenler. Haydi enerji. Aleykümselam Emirkan, hoş geldin. Beğenileri unutmayalım. Hala yayına beğeni atmayanlar var. Hala yayına beğeni atmayanlar var. Güldane abla hoş buldum. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Evet, aleykümselam Emirkan, hoş geldin demiş Emre abla. Hoş geldin Emirkan demiş Duygu Çakır. Haydi beğenilere lütfen devam. Enerji enerji abla. Hem de nasıl enerji. Evet Duygu Çakır hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Aleykümselam Emirkan hoş geldin demiş Gülden abla. Devam edelim demiş Emre abla. Hoş bulduk demiş Emirkan. Haydi beğenilere devam. Haydi. Ben de hoş buldum demiş Gülden abla. Ece Alem'e de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Kendi adıma iyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız? Ben de hoş buldum demiş Duygu Çakır. İyiyim Emirkan elhamdülillah kardeşim. Sen nasılsın? Bence de Lemre abla uzak şehir enerjisiz kalmaz. Hoş geldin Cahil demiş Duygu Çakır. Hoş geldin Cahil sevgiler demiş Gülden abla. Hoş geldin Niyamettin Mehmet'e hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Ee, teşekkürler. Jale Ahmet'e ben de iyiyim demiş Emirkan. Evet. Uzak şehri özleyen var mı ya? Şey, özleyen var mı diyorum ya. Özlemeyen var mı? Jale hoş geldin demiş Niyamettin Mehmet'o. Haydi devam hızlı hızlı. Haydi. Beğenilerimizi bir yapalım. Diyorlar. Yok sıradan haberler. Remli abla. Çok özledik demiş Emirkan. Remli abla hoş buldum demiş Ali Ahmetova. Evet. Bir dakika bir. Evet onu da şöyle yapalım.
Yok yok Emirkan. E, uzak şehir değil o. Uzak şehir değil o. Final kararı alan uzak şehir değil. Hani onu onu evvela söyleyelim. Şu. Ha, bir saniye bir. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye bir. Ha, bir saniye. Evet, onu da şöyle bir yapayım. Bir saniye bir. Hah, haydi devam edelim. Haydi devam edelim. Hardadı bu bizim beğeniler. Hardadı. İşte Emirkan bir yazlık dizi oldu. Evet, e, ilk patlayan yaz dizilerinden ilk patlayan o oldu. Gerçi bir tane o vardı herhalde de. Vefa teşekkür ederim. Hoş geldin. Vefa hoş geldin demiş Emre abla. Hoş geldin Vefa demiş Duygu Çakır. Hoş geldin Vefa demiş Güldane abla. Haydi. Haydi uzak şehri kimse özlemedi mi ya? Uzak şehirden konuşalım biraz. Cihan'dan, Alya'dan. Yok ya Emirkan, pek izlemiyorum ya teşkilatı. Haydi beğenilere devam. Haydi. Ve evet Kaya, Kadir, Pakize, o Vefa. Vefa sen takip ediyorsun uzak şehri. Kurmi var bir de Kurmi. Neydi o? Ee, Demir Demir. Şimdi şimdi çıktı ne olacak demiş Emirkan. Bir ton işler olacak, bir ton işler. Demir Baybars. O Vefa. Vefa nasıl? Uzak şehir güzel mi sence? Demir demiş Demre abla.
Evet, haydi devam edelim. Haydi. Evet, Uçar gofret yapmış. Haydi hızlı hızlı. Haydi hızlı hızlı. Abi uzak şehir izlenir misin? Kesinlikle Emirkan. Kesinlikle izlenir. yirmi beşte kaldı demiş Güldane abla. O vefa cihatsiz olmaz demiş Demle abla. Ee, bizim Vefa kan çiçeklerini de takip ediyor ama kan çiçeklerini çok geç koyuyorlar ya. Ee, hanım ben de yaşayacağım bacım oğlumun ad günü. Hem sabah asker yola salarık demiş Aleme Dova. Uğur Uğur demiş Emirkan. Uğur patladı ya. Uğur patladı da şu Mine var, Mine. Mine de bir patlayaydı. Hasedinden bilmem neyinden, kıskançlığından. yirmi yedi demiş Güldane abla. Kançeriye gün ortası seviyesi. İnşallah ya, inşallah Vefa, inşallah. Mine gitmez diziden demişti Küçük. Onu bilmiyorum Emirkan. Öyle söylentiler var. Ya bebeği düşürecek ya da kız çocuğu diye. Fatma abla nerede demiş Aleme. Fatma ablanın işi var. Emirkan demişti Emre abla. Ya e, acaba Cihan Ali'ye e, farklı bir ev atı açar mı? Farklı bir ev tutup bütün herkese de tamam benim Ali'ye ile işim bitti biz ayrıldık falan gibi bir şey söyler mi? Ama işte işine devam edecek bilmem ne falan filan. Bilemedim. Bilemedim, bilemedim. Açacak diyorum. Ben demiş diyor Çakır. Bence Mine vurulacak ya da başka bir şey olacak. O duracağını zannetmiyorum demiş Emirkan. Bilemedim.
Çektiğim kamera arkası gelmiş Vefa izlesin diyor Şale Ahmetova. Ya ben şeyi anlamıyorum ya. Ee, Emir, hiçbir tahminim yok kardeşim. Hiçbir tahminim yok. Ya e, seyircinin, izleyenin bu kadar Mine tepkisi varken Mine karakterini niye bu kadar sündürüyorlar onu da anlamış değilim. Hali hazırda zaten e, belli bir seviyeye ulaşmış reytingi düşürmeye mi çalışıyorlar? Ha, amaçları ne? Seyircinin o kadar Mine tepkisi var, hiç umursayan yok. Ya bilemedim ya. Yani işte bilmiyorum ki. Lemre abla. Vallahi Boran'ın Boran'ın katili olayı yine şeyden, e, Ecmel'in başının altından yine Şahin'in bir parmağıyla ortaya çıkacak. Şahin'in uğraşmasıyla falan diye düşünüyorum da. <clears throat> Bilemiyoruz tabii ki. Yağmur'un kinosuna ne oldu vermeyecekler bence. Bence de Vefa. Bence de vermeyecekler. He ya. Hakikaten. Boran sen uzak şehirden vurul. Çift kişilik odada geri çık. Aa, o da patladı. Bence Şahin Ecmel'i öldürecek demiş. Emirkan bence de Vefa demiş Emre abla. Mine ne yaparsa yapsın Cihan kabul etmez demiş Duygu Çakır. Abi bu ne ya? Allah aşkına bu. Vefa, evet Vefa bayağıdır kesti. Güldane abla. Evet Duygu artık Ali'ye açık oldu demiş. Bilemiyorum abla. Abi adam seni sevmiyor diyor, ısrarla niyet ediyorsun. Emirkan abi ezan okunuyor. Emirkan bizim burada okunmuyor daha ezanı. Sizin ora neresi? Vefa, Barış'ın kinosu daha belli olmadı ki. Allah Allah. Bizim buradan iyi okumuyor. Aslında Samsun'la eş zamanlıydı hemen hemen. Allah Allah. Ezanı Muhammedi burada niye başlamadı? Bezerra. Lucia Bezerra. Hello.
Haydi beğenilere lütfen devam edelim. Nerede bizim beğeniler? Nerede? Şu Mine böceği bir gitseydi şu diziden. Yok Emirkan, mümkün değil. Mümkün değil. Sadakat akıllanmaz. Rusya Bella Boğazlar demiş Emre abla. Gider ayak kofret gelmiş bana diyor Duygu Çakır. Duygu Çakır yaranmaya çalışıyor demek ki. Gülden abla yirmi yedi demiş. Haydi hızlı hızlı. Herhalde demiş Duygu Çakır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Devam edelim demiş Emre abla. Ya bu ne ya? Ya Kaya Zerrin arasındaki saklanan bütün sırlar ortaya çıkacak da ne zaman çıkar bilmiyorum. Ya o değil bu. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Yok ya, bu var bu yayında bir şey ya. Gerçekten yayında var bir şey ya. İnşallah vefa, inşallah. İnşallah. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Niye böyle oluyor ya? Ya on beş dakika oldu daha doksan görüntülenme olmadı ya. Ya bir bir artar mı ya? Bunda var bir şey. Allah kurban olduğum Allah. Ya Rabbim. Bir bir artar mı ya? yedi, sohbet hızı yedi iken görüntüleme bir bir artıyor ya.
Evet. Lemle abla da bu kanal algoritması için iyi değil abla işte. Böyle şuna on beş dakikada daha doksan görüntülenme olmadı ya. on beş dakika yayının dörtte biri. Ya buna bir şeyler yapmam lazım benim de. Şuna bak. Ya eğer izniniz olursa ben kapatayım yayını. Eğer size saygısızlık olarak almazsanız eğer. Vallahi saygısızlık olarak eğer almazsanız. Ne bileyim bilmiyorum ya. Lemle abla bilmiyorum ki abla, sorunun giderileceğini de bilmiyorum. Ama bu normal değil abla. Şuna bak, yirmi dakikaya geldik. Hemen hemen. on yedi buçuk on sekiz dakika oldu. Daha görüntülenme yüz olmadı. Bu, bu, bu normal değil abla. Bu çok anormal bir şey ya. Hayır, bunu niye bu kadar uğraşıyorlar ben anlamıyorum ki ya. Var var. Duygu Çakır var. Ya.
Vallahi inşallah, inşallah diyor Çakır, inşallah. Karma karışıktı Emirkan. Bu Kadir'in yine dört ayak üstüne düşmesi beni sinir etti. Bilemedim ki ya. Şuna bak. Emirkan hiç bilmiyorum ki kardeşim ya. Allah onu hiç bilmiyorum. Yok Duygu Çakır, bilgisayarla alakalı bir şey değil bu. Bu, bu botlarla, bu spam atanlarla alakalı bir şey bu. Bunu, bunu bilerek ya bu bilerek yapıyorlar bunu. Bu, bu bilinçli yapılan bir şey bu. Bu bilinçli yapılan bir şey. Lemre abla o dün mü evvelsi gün de söyledim ya. Abla onların kalpleri mantar olmuş. Ayakları olsa ne olur ki? Yok diyor Çakır, onu maalesef. Onu kimin attığını bilmiyoruz ki. Doğru demiş Lemre abla. Yani bilemedim.
Ben şu geçmişin dataları falan bir temizleyeceğim ya. Vallahi. Ya ben bir saniye bir. Bir saniye bir.
Evet. Devam edelim. Evet Maria bir hoş geldin. Teşekkür ederim. Allah'a. Bilemedim ki. Evet Netice teyze hoş geldin. Teşekkür ederim. Le, e, Lemre abla ben yavaş yavaş yayını kapatsam ayıp olur mu abla? Evet Netice aldırma, Netice Hanım hoş geldiniz demiş Lemre abla. Hoş geldin Netice teyze demiş Güllane abla. Tamam abla. E, vallahi kusura bakmayın. Özür dilerim hepinizden. Ben şu şeyini e, şu datayı geçmişi falan bir temizleyeyim abla. Evet. Aleykümselam Elmi Kurbanzade. Evet. E, hepinizden özür dilerim. Bugün de yayın saatimizin sonuna geldik. Ben yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ve ne olur haklarınızı helal edin. Benim hakkım varsa hepinize helal olsun. Allah nasip kısmet ederse yarın öğlen Dizimix canlı yayında görüşürüz inşallah. Rabbimden dilerim ki evlerinizde, yuvalarınızda sağlığı, sıhhati, huzuru, bereketi, mağfireti, şifayı, helal rızkı ve sevdiklerinizi eksik etmesin. Rabbim sizleri sevdiklerinize, sevdiklerinizi de sizlere bağışlasın. Amin. Hayırlı geceler diliyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Müsaadenizle yayını kapatıyorum. Kapattım.